Evet arkadaşlar, az önceki paylaşımda mantarlar vardı. Şimdi mantarlarla devam edelim öyleyse. Almanca'da bir de böyle bir kavram var. Der Glückspilz. Hiç duydunuz mu? İçinde zaten bakın das Glück yani şans sözcüğü var. Şans mantarı deyince ama bir mantarı kastetmiyoruz. Aşağıda kırmızıyla olan yazıyı okuyalım. Glückspilz nennt man einen Menschen, der viel Glück im Leben hat. Hayatta çok şanslı olan bir insana diyoruz bunu. Yani şansı yaver giden. Hep şans ondan yana olan insanlar vardır biliyorsunuz. Onlara işte der Glückspilz diyoruz. Belki biraz bizim güzel Türkçemizdeki seni ballı seni deriz ya. Du Glückspilz du. Ballı olan insanlar için kullanabileceğiniz bir kavramdır der Glückspilz. Bunun dışında şans getiren Glücksbringer, bakın sözcüğü var burada yeşil yazının sonunda Glücksbringer, şans getiren başka bir şey de dört yapraklı yoncamızdır. Yonca yaprağın, yonca Almanca'da der Klee demek. Dört yapraklı olduğu zaman da ein Kleeblatt mit vier Blättern diyoruz. Evet, das ist auch ein Glücksbringer. Bu da şans getiren bir şeydir. Ein Kleeblatt mit vier Blättern.